Canik Belediyesi İbrahim Sandıkçı Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Yoğun biçimde çalışmalarımız devam ediyor.
Ee, sel geldi, işte yolları uçurdu, heyelan oldu gördüğünüz gibi. İşte belediye çalışıyor, bizim o yolları falan da aldı.
Sizin orayı da aldım.
Allah razı olsun abi, çalışıyorlar işte, yolları yapıyorlar.
Allah'ın afatı. Yani selle bir şey, tamam bir şeyler oldu ama Allah razı olsun devletimizden, belediyemizden. Yani iki saat önceki burada arıza var dedik, kepçe aradık, hemen geldi.